Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandır sizlerle bir araya gelemiyordum. Şimdi tekrar bu ay tutulması ile birlikte sizlere tekrar kavuşum sağlamaktayım. Evet, 8 Kasım tarihinde Salı günü öğlen saatlerinde bir ay tutulması gerçekleşecek Boğa burcunun 16. derecesinde. Şimdi ay tutulmalarının ne olduğundan bahsedelim. Ay tutulmaları dolunayların çok daha büyük boyutta, daha uzun bir süre etkileyecek olan ve bize daha geniş bir zaman aralığında yaşayacak olduğumuz genel konuları anlatır. Ay tutulmaları duyguların had safhada dışarıya vurulduğu, işte kişisel ihtiyaçlarımızın belirginleştiği, kendi duygularımızdan bizi kendi duygularımızın harekete geçirmesini, hassasiyetlerimizin gelişmesini, önem verdiğimiz konuların ortaya çıkmasını, bizim gösterecek olduğumuz tepkileri anlatır. Yani karşımızda bir şeyler yaşanır. Bizim herhangi bununla alakalı bir şeyimiz yoktur. Bizim girişmiş olduğumuz bir şeyin sonucuyla değil de hiçbir şey yapmadan kadersel boyutta diyebilecek olduğumuz bazı olaylar gerçekleşir ve bizim bu olaylara bir tepki göstermemiz istenir şeylerde, ay tutulmalarından. Tabii bu dönemseldir. Bir önceki ay tutulması şimdiki ay tutulmasını bitirir diyebiliriz. Bu ay tutulması da bir sonraki ay tutulmasına kadar, yani yaklaşık 6 ay kadar kendisini hissettirecek. Evet, Boğa burcunda olduğu için bu ay tutulması bir şeyleri sabitlemek isteyeceğiz. Sahiplenmek isteyeceğiz. Onları korumak isteyeceğiz. Boğa genel itibariyle devamlı kılma, güvence altına alma, işte insanın veya durumların, yerlerin böyle sağlam basılması, yani ayakların yere sağlam basılmasını ister. İstikrarı anlatır aslında Boğa burcu. Buna yönelik düzeni korumaya çalışma çabalarını anlatır. Tabii bu süreçte davranacak olduğumuz yöntem bu şekilde olacak. Uranüs'ün tam partil açı dediğimiz bir şekilde ay tutulmasıyla kavuşumu aniden gelebilecek veya beklenmediğimiz anda gelişebilecek olan bazı durumlara bizim adapte olmakta zorlanabilecek olduğumuzu, istikrarımızın bozulup yeni bir rutin oluşturmamızı anlatıyor. Yani bu süreçte Bizim mevcut düzenimizde, alışkanlıklarımızda bazı bozulmalar olacak ve bu bozulmalar aniden ortaya çıkacak. Çünkü Uranüs oradaki düzenin bozulmasını anlatacaktır. Çünkü uzun süredir Boğa burcunda ve Boğa burcunun Akrep aksında gerçekleşen tutulmalarda, yeni aylarda ve dolunaylarda oldukça önemli etkileri var bu Uranüs'ün. Tabii şimdiki durumlarda içinde bulunduğumuz bu mevcut koşulların zıt koşullarında bir düzen kurmamız gerekliliğini aslında bizlere hatırlatıyor. Tabii yükselen burcumuza göre hangi ev konularında bizlerin mevcut koşullarımızı değiştirip yeni bir düzen kurmamız gerektiğini de biraz sonra sizlere anlatacağım. Yani kısaca eğer bu ay tutulmasının birkaç anahtar kelimeyle anlatacak olursak devam ettirilen mevcut düzenin bozulup yerine yeni bir düzenin devamlı kılınmasına yönelik bazı çalışmalar yapmak, yeni düzeni kabullenmek, bu süreçte yapılabilecek olan negatif davranış ise yıkılması gereken düzeni yıkmayıp olduğumuz yerde saymak olacaktır. Tabii yani karşımızda bazı şeyler değişecek ve bu değişimi bizim ayak uydurmamız icap edecek. Gökyüzünde zaten bir sabit fazlalığı var ve bu sabit fazlalığı her şeyin böyle katı bir şekilde birbirine girmesiyle ilintili olabilir ve bu noktada esnekliğe yer yoktur. Yani hayatlarımızda eğer karşılaştığımız konularda bizler de bu kadar çok sabitlik enerjisi taşırsak bir noktadan sonra kırılmalar ortaya çıkabilir. Tabii Boğa burcu toprakla, üretimle, verimle, tarımla da alakalıdır. Bu süreç içerisinde az önce saydığım konularda bazı değişimler ve dönüşümler yaşamamız icap edecek. Çünkü dediğim gibi Satürn'de bu ay tutulmasının tam orta noktasında, yani Güneş ve Ay karşıtlığına kare açı yapmakta ve bu tutulmayı büyük manada çalışmaya, harekete geçirmeye zorlayıcı bazı etkiler veriyor bize. Tabii bu süreç içerisinde zihinsel ve konforumuzu korumaya yönelik bazı eğilimler de sergileyeceğiz. Ama dediğim gibi diğer taraftan ani değişimlere hazırlıklı olmamız gerekiyor. Her ne olursa olsun hayatlarımızda birazcık esnek olabilmeyi sindirebilmemiz gerekiyor. Evet, Toprak burcunda gelişiyor bu ay tutulması ve Her zaman olduğu gibi bu süreç içerisinde de depremlerin veya toprakla alakalı bazı skandal veya beklenmedik durumların oluşması söz konusu olabilir. Dünya ekonomisinde özellikle ekonomiyle alakalı alanlarda bankacılık faaliyetlerinde de bazı beklenmedik durumlar oluşabilir. Ülkece veya ülkeler arası ilişkilerde de bazı bu toprakla alakalı problemler hala sürüyor olacaktır. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta toprakların yer değiştirmesi söz konusu olabilir. Belki Ukrayna bu noktada aniden ve belirsiz belki bir teslim olma süreci içerisine girebilir. Avrupa'yı da bununla ilgili bekleyen bazı sıkıntılı süreçler yaşanabilir arkadaşlar. Çünkü yükselen burç Kova ve değişimi bizlere zaten simgeliyor. Ve yöneticisi olan Satürn'ün de yükselen derecesine çok yakın olması bizlere bu hayatımızda önümüzdeki geçen süreçte gayet sorumluluk almamız gerektiğini bizlere anlatıyor. Önümüze bazı engeller çıkacak. Bu engellerle biz kendimize yeni bir rota oluşturmak zorunda kalacağız. Yani bu zamana kadar yapılmış olan bazı planlarda, programlarda değişiklikler ortaya çıkabilir. Otorite figürleriyle kendi hayatımızda veya devletle alakalı otorite figürlerinde de bazı beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. E, ilişkilerde veya yeni bu insanları zorlayıcı bazı kanun maddelerinin de ortaya çıkması, insanların düşünce ve ifade özgürlüklerini sınırlandırıcı bazı kanunların çıkması söz konusu olabilir. Belki bu ülkesel çapta insanların sosyalleşmesini ve ilerlemesini, iletişim görmesiyle alakalı bazı kanunlar ortaya çıkabilir. Belki öğrenimle alakalı veya evlilik maddeleriyle alakalı bazı adaletsel konularda bazı yeni kanunların çıkıyor olması da gündemimize gelecektir arkadaşlar. Tabii bunların her birisine baktığımız zaman aslında bunlar bir değişim için gerekli olan, bizi içinde sıkıştırmış olan konfor alanından çıkmak için yapılan adımlar olarak düşünebiliriz. Yani eğer siz bu süreç içerisinde, yani geçtiğimiz günlerden itibaren çok fazla bir şekilde kilo aldıysanız mesela diyelim ki hayatınızda sizi artık kendi isteğinizle değil de dışarıdan bir istekle zayıflamaya zorlayacak bazı durumlar ortaya çıkabilir gibi düşünelim. Veya Hani Allah göstermesin bir deprem olduğunda ana gündem konusu ne oluyor? Evlerin sağlamlaştırılması, işte yapıların daha böyle düzgün olmasıyla alakalı hemen daha böyle aktif etkiler ortaya çıkıyor. Bu da tıpkı bu gökyüzü faaliyetleri de, bu ay tutulması da bize aslında bunu anlatıyor. Beklemediğimiz ama gerçekleşecek olduğundan korktuğumuz bazı şeylerin başımıza gelmesi ve bizi istemeden mevcut bulunduğumuz koşulların tam zıttı yönde bazı yeni bir düzen kurmamız gerektiği konusunda bazı itilimler söz konusu olacaktır. Böyle tepkiler vermemiz söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, yükselen koçlar, Koç burcu ve yükselen koçların ikinci evlerinde meydana gelecek bu ay tutulması. Bu noktada kendi ekonomik koşullarıyla alakalı sahip olduğu kaynaklar, değerler, maddi imkanlar, çalışma koşulları, kendi kişisel kendisine para kazandıran yetenekleriyle alakalı bazı beklenmedik değişimler olabilir. Kaynaklarında bazı değişmeler ortaya çıkabilir. Beklenmedik giderler kişiye yeni ve daha önce tecrübe etmediği alanlarda para kazanmaya yönelik adımlar atmaya sizi zorlayabilir bu ay tutulması itibariyle. Boğalar ve yükselen boğalar, bu ay tutulması sizlerin birinci evinizde gerçekleşecek. Kendi bizzat belki sağlığınızla alakalı yeni adımlar atmanız gereken durumlar ortaya çıkabilir. Kendi kişisel özelliklerinizi, kendi tanımlamalarınızı, alıştığınız belki de kalıpların dışına çıkmanız gerektiğiyle alakalı bazı vurgular ortaya çıkabilir sevgili boğalar. Bu noktada belki cesaretinizi geliştirme, bir noktada belki cesaretiniz kırılacak, belki fiziksel olarak bazı beklenmedik olaylarla, sağlık konularıyla karşılaşıp artık daha iyi olmak ve sağlam olabilmek için yeni bir yaşam şekli, yeni bir fiziğe kavuşmak için bazı adımlar atabilirsiniz sevgili boğalar. İkizler ve yükselen ikizler, sizlerin bu 12. evinizde gerçekleşecek sevgili ikizler. Yani bilinçaltınızı, hayallerinizi yapılandırmanız gereken, kimlerin dost, kimlerin düşman olduğunu iyice sorgulamanız gerekiyor. Kendi bilinçaltınızda mevcut koşulları tam zıttı yönde belki değiştirmeniz gerektiğini anlatabiliriz ikizler sizlere. Bu noktada fedakarlık yapma şekilleriniz, yalnız kalma şeklinizi de belki değiştirmeniz gerekebilir.
Ortamlar değiştirmek, koşulları değiştirmek, bilinçaltınızda mevcut ve inandığınız o kuvvetli yapıları değiştirip yerine yeni şeyleri inşa etmeniz gerekebilir. Çünkü hayallerinizi değiştireceksiniz aslında siz. Hayal dünyanızı, iç dünyanızı, inancınızı, diğer insanlarla nasıl bir arada olabileceğinizi, nasıl kaynaşabileceğinize dair olan o alışkanlıklarınızı değiştireceksiniz sevgili ikizler. Yengeçler ve yükselen yengeçler bu süreç içerisinde arkadaşlıklarınız, sosyal gruplarınızla alakalı bazı köklü değişikliklere gidebilirsiniz. Devam ettirmeniz ve devam ettirmeyip geride bırakmanız gereken bazı arkadaşlıklar söz konusu olabilir. Sosyalleşmeniz, ideallerinizde, mantığınızda bu kesin doğru diye düşündüğünüz konularda uzmanı olduğunuzu düşündüğünüz konularda da bazı devam ettirmeyi bırakmanız ve yeni bir alana geçmeniz gerektiği konusunda sizlere bazı sinyaller veriyor olabilir bu ay tutulması sevgili yengeçler. Aslanlar ve yükselen aslanlar, bu ay tutulması sizlerin 10. evinizde gerçekleşecek. Kariyer ve mesleki konulardan, hayat hedeflerinize ilerlemeniz konusunda devam ettirdiğiniz bazı düzenlerin bozulması söz konusu. Meslek değiştirebilirsiniz. Kariyerinizle alakalı bazı durumlar söz konusu olabilir. Aile büyükleriyle alakalı alacak verecek veya onlarla alakalı bazı durumlar ortaya çıkabilir. Alışmış olduğunuz o belki de bir hedef belirlemişsinizdir. O hedeflerinizi değiştirmeniz gereken durumlar ortaya çıkabilir. Farklı bir yöne doğru diğer hedefinizin tam tersi istikamete veya farklı bir yöne doğru hedeflerinizi, dümeninizi kırmanız da söz konusu olabilir sevgili aslanlar. Başaklar ve yükselen başaklar, bu ay tutulması sizlerin 9. evinizde gerçekleşiyor. 9. ev genel itibariyle yurt dışı konuları, yabancılarla olan ilişkileri, inançlarınızı, umutlarınızı, almış olduğunuz yüksek öğrenimleri anlatır. Yani hani ilkokul, ortaokul, lise düzeyine değil de daha böyle farklı ve farklı bir bakış açısına sahip olabilecek olduğunuz o pencere ile alakalı bazı düzeniniz, yani inançlarınız, o yüksek bilgili sandığınız Bilgili olduğunu sandığınız ve kesin kes doğruluğuna inandığınız konuların bozulmasını anlatıyor. Yani bu süreç içerisinde belki de sevgili Başaklar siz inançlarınızı sorgulayacaksınız. Belki de inançlarınızda bazı değişmeler olacak. Yurt dışı ile alakalı eğer bir iş yapıyorsanız belki o ülke değil de farklı bir ülkeye gidip gelme, o ülkeyle çalışma veya bulunduğunuz sadece kendi ülkenizdeyseniz yurt dışına çıkmanız gereken bazı durumlar ortaya çıkabilir. Devamlı kılmaya çalıştığınız o umutlarınızı sorgulamanız gereken zamanlar. Çünkü umutlarınızı kaybedebilirsiniz bu süreç içerisinde ve o kaybettiğiniz umutlarınızın yerlerini mutlaka getirip o yeni bir umuda, yeni bir inanca, yeni bir hatta eğitim, öğrenim gibi konulara tutunmanız gerekebilir. Çünkü artık o mevcut koşullar, bildikleriniz size yardımcı olmayabilir. Anlam dünyanızda bazı değişmeler ortaya çıkabilir sevgili Başaklar. Terazi ve yükselen teraziler bu sizin 8. evinizde gerçekleşiyor. 8. ev bir şeyin bitip yerine yenisinin oluşturulmasıyla alakalı bir süreci anlatır. Ortak paylaşımlarınız, miras konuları, bir cinsellik konuları, yani birileriyle ortaklaşa yaptığınız ve maddi kaynaklı da olan bu paylaşımların bitip yerine yenisinin ortaya çıkartılmasını anlatır. Belki bu zamana kadar kendi iç dünyanızda hiç kimseye anlatamadığınız konularda bazı alışkanlıklarınızı kırmanız gerekiyor. Belki kimseye anlatmamanız gerektiğini düşündüğünüz şeyler aslında anlatılması gereken şeyler olduğunu anlarken anlattığınız ama anlatmamanız gereken şeyler iyice ortaya çıkabilir. Yani sizin de bir diğerleriyle güven duygusunu beslediğiniz o alışkanlık var ya, karşınızdaki insanlara nasıl güvenebilecek olduğunuza yönelik o davranış şeklinizde, alışkanlığınızda bir değişme olacak. Yani bu noktada güvendiğiniz ve paylaşım içerisinde olduğunuz, özellikle maddi konularda paylaşım içinde olduğunuz insanlarla ayrılabilir. Yerine yeni bir paylaşım konuları ortaya çıkabilir. Ölüm ve yeniden doğum temalarını bu şekilde değerlendirmek çok daha mantıklı. Çünkü ölüm tek bir tutulmayla ölüm hakkında konuşmak çok daha mantıklı gelmiyor sevgili arkadaşlar. Her ne kadar 8. ev ölüm ve yeniden doğumu anlatsa da fiziksel ölümü en son düşünmemiz gereken konular olduğunu ben düşünüyorum.
Evet, akrepler ve yükselen akrepler, bu ay tutulması sizlerin 7. evinizde gerçekleşiyor. Karşılıklı ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda, anlaşmalarınızda, sözleşmelerinizde, arabuluculuk yaptığınız her türlü faaliyette, düzeninizde, diğer karşınızdaki insanlarla kurmuş olduğunuz bağlarda bazı beklenmedik bozulmalar oluşabilir. Belki bir evlilik, eğer bu noktalarda bir evliliği sonlandırmayı düşünüyorsanız bununla alakalı bir başlangıç yapabilirsiniz. Veya diğer taraftan bekarsınızdır ve artık bir çift olma yoluna gitmeye yönelik bazı alışkanlıklarınızın bozulması, düzeninizin bozulması gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani toplum baskısıyla evlenmeye adım atabilecek olduğunuz gibi başka bir türlü baskılar sebebiyle de ilişkilerinizi bitirme noktasına ulaşabilirsiniz. Bunu sadece evlilik olarak değerlendirmemek lazım. Ortaklaşa yapılan her türlü işte, ikili ve sosyal ilişkilerde devam ettirdiğiniz o kişilerle ilişkilerinizin bozulup yerine yeni bir ilişkinin kurulması söz konusu olabilir sevgili akrepler. Yay ve yükselen yaylar, bu ay tutulması sizlerin 6. evinizde gerçekleşiyor. Kendi günlük işlerinizde, hizmet alıp verme konularınızda, günlük rutinlerinizde bazı değişimler söz konusu. Yani mevcut devam ettirdiğiniz günlük rutininizde işte sabah 8'de kalkarım, işte şu vakitte çocukları okula gönderirim, işte şu vakitte temizlik yaparım gibi farklı konular varsa bu tam tersine dönecek. Belki daha erken kalkmaya başlayacaksınız. Belki yeni bir iş, yeni bir rutin hayatınıza eklenecek. Bu noktada sağlığınızla da alakalı dikkat etmeniz konular, gereken konular ortaya çıkabilir. Daha sağlıklı olabilmek için hayatınıza yeni bir rutin eklemeniz icap edebilir. Kilo vermekle alakalı, kendi sağlıklı yaşamakla alakalı adımlar atmanızı, yenilikler yapmanızı, size zarar veren zararlı o alışkanlıklarınızı kırmanızı sizlere tavsiye ediyorum sevgili yaylar. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu ay tutulması sizlerin 5. evinizde gerçekleşecek. Çocuklarla alakalı veya kişisel kendi gelişiminizde, diğer insanlar tarafından karşılanma şeklinizde, hobilerinizle alakalı, romantik dünyanızda veya risk aldığınız konularla alakalı bazı devam ettirdiğiniz düzenlerin bozulması gerekiyor. Sevgili oğlaklar, kendinizi ifade etme şeklinizi belki artık değiştirmeniz gerekiyor. Belki çok da faydalı olmayan, size zarar veren bazı kendinizi ifade ediş şekliniz, kimliğinizdeki o oluşumlar, onaylanma isteğiniz gibi konularda devam ettirdiğiniz bazı alışkanlıklar varsa, yani onaylanma alışkanlığınızı aslında değiştirmeniz gerekiyor. Çocuklarınızla olan ilişkilerinizde yaklaşımlarınızı değiştirmeniz icap edebilir sevgili oğlaklar. Kovalar ve yükselen kovalar, bu ay tutulması sizin 4. evinizde gerçekleşiyor. Tabii 4. ev ve yuva konularını anlatır, duygusal durumları anlatır. Eğer sürekli farklı bir duygusal moddaysanız bu duygusal modunuzu değiştirmeniz gerektiğini sizlere anlatıyor. Eğer evinizle alakalı yapmış olduğunuz sürekli bir şey varsa o noktaları değiştirmeniz gerekiyor. Belki evinizi taşımak, evinizi taşıyamıyorsanız evinizin içindeki bir şeyleri yenilemek, değiştirmek söz konusu olabilir. Mobilyalarınız olabilir. İşte hatta evinizin içindeki odalarınızın şeklini bile değiştirme gibi bazı durumlar ortaya çıkabilir sevgili kovalar. Balıklar ve yükselen balıklar, bu ay tutulması sizlerin 3. evinizde gerçekleşiyor. 3. ev genel itibariyle yakın ilişkileri, kardeşleri anlatır, komşuları anlatır, kişisel zihninizi, iletişim kurma becerilerinizi, araç ve gereçlerinizi kullanma şeklinizi anlatır. Bu zamana kadar belki de sizin artık zihin yapınızı, diğer insanlarla iletişim kurma şeklinizi değiştirmeniz gerekebilir. Bu noktada telefonunuzu atıyorum mesela kırıp yerine yeni bir telefon edinebilirsiniz. Telefonunuzu gibi olabilecek olduğu gibi elektronik aletlerinizle alakalı kullandığınız el altı eşyalarınızı değiştirebilirsiniz. Belki komşularınız değişir bu süreç içerisinde. Kardeşlerinizle olan yakın ilişkileriniz, akrabalarınızla olan devam eden mevcut düzeninizde bazı durumlar ortaya çıkabilir sevgili balıklar. Kardeşlerinizle olan ilişkilerinizin bozulması veya testten geçmesi gibi durumlar da ortaya çıkabilir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu ay tutulması size hayatınızda gerçekten hem yaşanırken hem ilerleyen süreçlerde yeni ve çok güzel düzenler getirmesini, sizlerin hayatınıza bereket ve huzur getirmesini, sağlam bir şekilde durmanızı, hayatınızda gerçekten güzelliklerin devam etmesi dileğini diliyorum. Hoşça kalın.